Değerli arkadaşlar, değerli dostlarım. Hepinizin mübarek bayramını kutluyorum. Bayramı ağız tadıyla kutlamanızı Cenab-ı Hak'tan dua ediyorum. İşte bir bayram daha geldi. Bayramlar gelmeye devam edecek. Önemli olan sağlıklı olmak, huzurlu olmak, sıhhatli olmak. İşin özü bu, sağlık. Güzel çevre, güzel dostlarımız olması diyorum. Tabii çocukluğumuzdaki bayramlarla şimdikini kıyaslarsak inanılmaz fark var arada, dağ kadar fark var. Bayramlar ben bence şehirlerde değil, köylerde, ilçelerde daha iyi kutlanıyor. Neden? Genelde şehirde insanlar yabancılaşmış. İnsanlar selam bile vermiyor birbirine. Yani e, birbiriyle menfaati varsa, tanıyorsan selam veriyor. Yoksa selam bile vermiyor. Hatta aynı apartmanda olsan bile insanlar birbirine selamlaşmıyor bile. Hal hatır bile sormuyor. Bayram için kapıyı çalmıyor. Böyle bir garip tablo var karşımızda. Onun için ben bayramların e, ilçelerde, köylerde bayram gibi kutlandığını inananlardanım. Tabii çocukluğumuzda çok güzel bayramlar yaşanıyordu. Özellikle e, her bayram bizim sülale geniştir. Serdarlar sülalesi geniştir. Bayramın birincisi gün bütün sülale toplanır. Bizim kurban kesilir ve bütün herkes o kurban etinden yer. Böyle çoluk çocuk birleşir. Mutlu. Herkes mutlu. Ee, bir dayanışma, kaynaşma vardır. Ee, daha sonra işte dayılarımın evine geçti. Onların koyunları kesilir. Daha sonra dedemin kesilir. Ve devam eder gider bu tablo. Burada öyle değil ki. Şimdi bayram kesmek için her yerde kesemiyorsun. Bak açıklama yapıyor belediye. Bayram kesik noktaları belirlemişler. E araban yoksa ne olacak? Nerede keseceksin sen bayramı? Nerede keseceksin? Araba tutacaksın, getireceksin, gideceksin, bir sürü şey kasap tutacaksın. Bir sürü sorun. Yani kurban kesmek bile sıkıntı. Bir de parası vereceğim. Para da yok. Bugün bir küçük kurbanlık on sekiz milyardan başlıyor. on sekiz bin lira. yirmi bin, yirmi iki bin gibi gidiyor. Herkes artık kurban kesemez. Ben bu nedenle insanların mutlu olduğunu inanıyorum. Hele hele emeklilik maaşı on bin liraya. Ya bu ne vicdansızlık ya. Bu ne vicdansızlık ya. on bin lirayla insanlar ne yapacak kardeşim ya? Bayram yaşanır mı? Parasız bayram olur mu? Şuradan şuraya gidiyorsun para. Minibüslere zam gelmiş. Şehirler arası yol taşımaya zam gelmiş. İlçelere zam gelmiş ya. Ben Buldan'ı yetmiş beş lira olmuş Buldan. Çameli iki yüz lira olmuş. Beyaz yüz elli lira olmuş ya. Ben bir Çameli'ye gitsem ikişerden dört yüz lira. İki kişilik sekiz yüz lira. iki yüz yemek yedim bir milyar. Yani <laughs> Allah yönetenlere hidayet versin diyorum. Onun için ben bayramların e, bayram kutlanacağına inanmıyorum. Gitmek lazım, doğru. İlçelerdekileri ziyaret etmek lazım. Oraya gideceğim, buraya gideceğim. Acıpayamı, Çameli'si, her tarafa gitmek lazım. Dostlarla bayramlaşmak lazım. İnsanlar ne kadar çok temas ederse, ne kadar çok bayramlaşırsa o kadar güçlenir, o kadar mutlu olur, o kadar huzurlu. Ama ben inanmıyorum insanların huzurlu bir bayram yaşayacağına. Bir kere özümüzü dönmemiz lazım. Biz büyük bir milletin torunlarıyız. Biz geleneklerimizi, örf, adetlerimizi, dinimizi, töremizi bağlı bir milletin torunlarıyız. Bizde bayramda kurban kesiliyor. Şimdi bakıyorum şöyle. Adam kesiyor, doğruyor, dolaba atıyor. Yani bir yıl yiyeceğim diyor. İşi nasıl öyle değil. Sen o kestiğin kurbanın üçte birini alıyorsun, yiyorsun. Üçte ikisini komşulara dağıtıyorsun. Kesenler, kesmeyenlere veriyorsun. Komşulara ikram ediyorsun. Bayramlar paylaşmaktır. Paylaştıkça insanların sosyal bağları güçlenir. İnsanlar daha güçlü olur. İşte günümüzdeki en önemli handikaplardan bir tanesi budur. Bir tanesi paradır. Yani şu anda e, emeklere verilen on bin lira gibi komik rakam. Yine asgari ücretin düşük olması, insanların ekonomik sıkıntılı olması. Bundan dolayı ben insanların bayramları bayram gibi yaşayacağını inanmıyorum. Buna yürekten söylüyorum bak. Yürekten. Bayramları bayram gibi yaşayalım, tamam. Büyüklerin ellerini öpelim. Küçüklerin gözlerini öpelim. Küçüklere paralar verelim. Gittiğimiz yere hediyeyle gidelim. Yani hediyeleşmek sünnettir. Dağıtacaksın, vereceksin. İşin özü budur diyorum. İşte şimdiden zaten bayram gitti. Bugün Arefe'ydi. Şurada e, dakikalar var artık bayramın girmesine. E, ne yapalım? Yarın bayram diyoruz. Allah nice bayramlara bize